Baby boy. Evet. Bunu alabiliriz. Kaç vermiş? doksan sekiz, yüz sekiz. Sendeyiz dostum. iki dakikaya bakalım nereye kadar çıkacak. doksan sekiz bin. Arkadaşlar hoş geldiniz. Ha, yüz sekiz teklif verildi. Açık arttırmayla araç alıyoruz. Alıyoruz. Almaya çalışıyoruz daha doğrusu. Hmm. Kaldı bir dakika. Bunu da alabiliriz herhalde. yüz on dokuz oldu. iki yüze kadar yolu var ya bunun. Fabrika çıkışlı. Bakalım. Keşke biraz modifiye etseydin lan bunu. Gerçi bedavaya araba satıyorsun ama teklif verelim mi? Ee, evet bakalım hadi. Son saniyeler, yarışa girelim. Teklif verdik. Okey. Oğlum teklif verdik. Ne lan, ne ara yükselttin teklifi? Manyak. İkinci teklif. Bak kapıda bekliyor ya. Üçüncü teklif. Son saniyeler. Bak. Artiste bak. Üç kişi yarışıyoruz. Üç mü dört mü? Yapma oğlum ya. Ne yapıyorsunuz lan? Bir tane daha teklif.
Kıl payı kaçırdık ya. Hmm, bunu almayız. Gitti. Yeniden bakalım neler varmış. dört yüz, altı yüz seksen. altı yüzlük alınmaz. dört yüzlük de alınmaz. seksenlik alınabilir aslında. Bunu bekleyebiliriz ama bu da yarım saat. Tamam ya, biz aracımızı aldık. Hmm, bakalım. Hmm, neredeydi o? Evet evet, araç değiştir. Neydi o? Volvo'ydu değil mi? Burada. Araca bin. Okey. Hmm, güzelmiş. Cümbür cemaat. Ağır siklet. Okey. Şunu halledelim ya. Ne diyor? Tamam, tamamlandı. Toz alma yeteneği alın diyor. Toz alma yeteneği nedir ya? Hadi toz alalım biraz. Yok daha neler. Drift bile yapılıyormuş bununla.